Yeni videomdan hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine malzemelerimi yanıma hazırladım. Gerçekten çok az malzemeyle muhteşem bir börek tarifi yapacağız bugün. Çıtır çıtır, kat kat, tel tel ayrılan nefis bir börek tarifi olacak. Daha fazla sizleri bekletmeden tarifimin yapımına geçelim. Önceden elemiş olduğum yedi su bardağı unumu yoğurma kabıma aldım. Üzerine bir yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. iki su bardağı suyumu da ekledikten sonra üstüne yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekledim. Ve hepsini güzelce yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Bu şekilde orta sertlikte bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Masamın üzerine biraz un alarak hamurumu masama alıyorum. Ve masamda yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamurumuz mayasız bir hamur olduğu için çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık üç beş dakika gibi kısa bir sürede hamurumuz istediğimiz özü yakaladı. Siz de görmüş olduğunuz gibi orta sertlikte ele yapışmayan sakız gibi bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu yoğurma işlemimiz bitti. Böyle temiz bir poşetin içerisine alarak yoğurmuş olduğumuz hamuru yirmi dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Hamurum burada dinlenirken yanıma iki yüz gram tereyağımı aldım. iki yüz gram tereyağının elli gramını bir kaba ayırdım ve yüz elli gram tereyağımı böyle bir poşete alıyorum. Bu şekilde elimle bastırarak
Ve daha sonra da bir merdane yardımıyla güzelce inceltiyorum.
yirmi dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu masama biraz un serpiştirerek masama alıyorum.
Şöyle bir toparladıktan sonra
Hamurumu tam ortadan ikiye keserek iki eşit beze haline getiriyorum. İki eşit beze haline getirdim. Bezelerden birini kenara aldım ve diğer bezemi merdane ile büyütüyorum. Birinci bezemi büyüttükten sonra ikinci bezemi de hemen açmaya başlıyorum. İki bezemi de güzelce açtıktan sonra merdane ile düzeltmiş olduğum tereyağını bezemin üzerine alıyorum. Sizler isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra diğer bezemi üzerine kapatarak kenarlarını birleştiriyorum. Kenarlarını birleştirelim ki tereyağımız dışarı taşmasın. Arasına tereyağını sürmüş olduğumuz bezelerimi böyle bir tabağa alıyorum. Ve üzerine bir poşetle kapatarak yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat dinlenen hamurumu masamın üzerine alıyorum. Ve elimle çekiştirerek hamurumu büyütüyorum. İçindeki tereyağlarının taşmamasına özen gösterelim. Gördüğünüz gibi oklava veya merdane kullanmadan hamurumu istediğim büyüklüğe ulaştırdım. Ve elli gram ayırmış olduğum kalan tereyağımı da açtığım hamurun üzerine güzelce sürüyorum. Hamurumun her tarafına güzelce un serpiştiriyorum. Unu da serptikten sonra yukarı tarafından başlayarak Sıkı bir şekilde sararak hamurumu rulo haline getiriyorum. Bu şekilde çekiştirerek sarmaya özen gösterin. Hamurumuzu düzelterek sıkı sıkıya sardık. Rulomuzu böyle bir tabağa alarak üstünü temiz de bir poşetle kapatıp on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. on dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu masama alıyorum ve tam ortadan ikiye kesiyorum. Ortadan ikiye kesmiş olduğum rulolarımı üstünü bu şekilde bastırıyorum ve biraz elimle çekiştirip üzerine bu şekilde bastırıyorum. Açmış olduğum rulolarımı on iki eşit parçaya bölüyorum. on iki eşit parçaya bölmüş olduğum bezelerimi bu şekilde tepsime aldım. on dakikada buzlukta dinlendirmem gerekiyor. İçindeki yağın donması için. Üzerini kapatarak on dakikada buzlukta dinlenmeye bırakıyorum. Buzluktan çıkarmış olduğum bezelerimi açmaya başlıyorum. Altına üstüne güzelce un serpiştirdim ve merdane ile ters düz ederek kare şeklinde bir yufka elde ediyorum. Açmış olduğum bezemin ortasına peynirli iç harcımı yerleştirdim. Daha sonra önce kenarlarından içe doğru kapatıyorum. Daha sonra da uçlarını birleştirerek ilk bezemi hazırlamış oluyorum.
İşte yapımı bu kadar kolay. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde altına üstüne biraz un serpiştirerek merdanemle açmaya devam ediyorum.
Son bezemi de aynı şekilde açarak tepsime yerleştiriyorum.
Şöyle bir yumurtanın sarısını böreklerimin üzerine güzelce sürüyorum. Fırınımı da yüz doksan dereceye ayarladım ısınması için. Ben bezelerimden sadece altı tanesini kullandım. Diğer altı tanesini buzluğa kaldırdım. Bu böreğin hamurunu son aşamasına kadar yapıp buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Daha sonra çıkarıp iç harcını yerleştirerek pişirebilirsiniz. Bu böreğe gömme börek de deniyor. Talaşgillerden bir börek tarifi. Gerçekten çıtır çıtır pastanelerdekini aratmayan bir börek tarifi oluyor. Yumurta sarısını sürdükten sonra yüz doksan derecede önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Böreklerim fırından çıktı. Altı üstü nar gibi kızardı. Muhteşem bir börek oldu. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Böreğimin yapımında maya da kullanmadık. Kabartma tozu da, ama muhteşem bir şekilde kabardı. Çıtırtısını sizlerin de duymasını istiyorum. Hemen bir tanesini bölüyorum. Görmüş olduğunuz gibi içi de tel tel ayrıldı. Böylece bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.